Suzuki biliyorsunuz benim de kullandığım aracın markası. 3 senedir kullanıyorum. Ucundan kenarından off-road deneyimi de yaşadık araçla. Şimdi standarta döndü artık. Şunu söyleyebilirim ki Suzuki hakikaten sağlam araç. Yani çok hardcore bir off-road macerası yaşamadım bu araçla ama beline kadar çamura girdi, karda kullanıldı, ağır karda kullanıldı, dağ tepe. Odunlar mı taşımadık, jet ski bile taşıdık. Tık demedi, hala büyük bir konforla kullanıyorum. Hayatta da reklamını yapmak gibi düşünmeyin. Kullandığım aracı her zaman övmem. Suzuki'nin sağlamlık konusunda mutlaka Suzuki'nin hakkını teslim etmem lazım. En azından Grand Vitara'sı için kullanıyorum. 2006'da Grand Vitara kasa değiştirmişti. Benim de kullandığım kasaya geçmişti. 2006'dan bugüne kadar küçük makyajlarla idare etti. Hatta 1.9 DDIS motorunda da aynı kasayı kullandı. Düz vitesli versiyonunda. Ve bugün Grand Vitara gelmiş ve bence büyük bir hayal kırıklığı ne yazık ki olmamış. Benim arabam bundan kat be kat yakışıklı. Küçülmüş Grand Vitara. O kadar sevdiğim, o kadar beğendiğim, ne güzel arabadır diye bütün eşime, dostuma tavsiye ettiğim Grand Vitara olmamış. Ha, yeni Vitara diyor. Bir de bunun Grand'ı çıkacaksa ayrı. Nasıl olacak onu bilmiyorum. 5 kapılı. Kullanımına, kalitesine, işçiliğine, sağlamlığına bir şey demiyorum. Ben tasarımını eleştiriyorum. Ama şöyle işte teknoloji uyguladık, böyle teknoloji uyguladık. Niye Swift uygulamıyorsun? Bak Swift'in burada Sport'u var. Yıllardan beri gidiyorsun bununla mis gibi. Swift Sport, çok da severim bu arabayı. Mis gibi de bir araçtır. Çizgisini bozmadın yıllardan beri Swift'in küçük makyajlar dışında. Şöyle temenni ediyorum arkadaşlar. Umuyorum ki bu yeni Vitara'dır. Bir de bunun Grand Vitara'sı çıkar. Yani sadece bunu umuyorum. Suzuki demek ki artık tamamen şehirli olmaya karar verdi. Hani beni artık arazide, karda, çamurda kullanma. Ben de artık diğer markalar gibi şehirli olacağım demeye karar verdi galiba. Suzuki ve benim de eskiden beri sevdiğim Intruder. Burada yeni Intruder var. Güzel böyle tasarımı. 1800 cc, iyi tasarım, her detayı güzel. Gayet güzel bir makine bu. Intruder çizgisi gene kadının depo üstüne almışlar. Öne devir saati dijital. Tabi artık dijitalleşmeye karşı pek koyamıyoruz. Biraz böyle şey havası tabi, bir Harley Davidson'ın V-Rod havası inceden var. Bu da benim favori motosikletim, en sevdiğim Suzuki V-Strom, sağlam. Bu da benim çok sevdiğim, çok dengeli, güzel bir motosiklettir. V-Strom her zaman iş yapar. Evet, Suzuki 4x4 grubunda alınacak aracın başındayız. Alınacak tek aracın başındayız. Suzuki'nin 4x4 segmentinde sadece bu kaldı. Bu ne be? Suzuki Jimny. 1.3 motor, az yakar çok kaçar. Gayet güzel bir araçtır. Sapa sağlam. Bütün işinizi görürsünüz. Arazide şöyle bir handikapı olduğu söyleniyor bunun. Aks aralıkları biraz dar olduğu için arazide bazı eğimlere devrilebiliyor. Spacer'larla ve offsetli jantlarla arazide yüksek kabiliyet elde edebiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun.